B B N Türk'ten merhabalar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi iki yeni yılın ilk akşamında spordaki gelişmelerle sizlerleyiz. Fenerbahçe'de en çok konuşulan ve merak edilen konuların başında yapılacak transferler geliyor. Sarı lacivertlilerde Vedat Muriç ve Aaron Boupendza için çalışmalar sürüyor. Fenerbahçe'de gündem transferler. Fenerbahçe'de teknik adam belli olacak, muhtemel satışla bütçe yaratılacak ve yeni yıldızlar için çalışmalar hız kazanacak. Spor Toto Süper Lig'de ve UEFA Avrupa Ligi'nde büyük hayal kırıklığı yaşatan Fenerbahçe'de kadroya yapılacak takviyeler merakla bekleniyor. Bu konudaki karar da yeni hoca ile birlikte verilecek. Ancak yönetim birçok oyuncuyla temaslara başladı. Hedef belirlenen isimleri bitirme noktasına getirip teknik adamın gelmesinin ardından operasyonu hızla tamamlamak. Bu doğrultuda Vedat Muriç'in kiralanması için Lazio ile pazarlıklarına devam ettiği öğrenildi. Kosovalı forvet, kulüplerin bir an önce anlaşmasını ve yeniden çubuklu formayı giymeyi sabırsızlıkla bekliyor. Öte yandan Aaron Boupendza için de girişimler başladı. Katar ekibi sezon başında dört milyon euroya transfer ettiği Gabonlu yıldızı satmak istiyor. Fenerbahçe ise ilk etapta Boupendza'yı kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. Bu ikilinin dışında gündeme sürpriz bir isim daha geldi. Xherdan Shaqiri, İsviçreli oyuncu sezon başında büyük umutlarla Lyon'a imza atmıştı. Ancak Fransa macerası otuz yaşındaki oyuncunun umduğu gibi gitmedi. Shaqiri'nin menajerleri yıldız futbolcuya Fenerbahçe'yi önerdi. Sarı lacivertli yönetimin daha önce planlarında yer almamasına rağmen Xherdan Shaqiri'nin koşulları araştırmaya başladığı öğrenildi. Lyon, İsviçreli oyuncu için altı milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Fransız ekibinin Shaqiri'yi zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak bakabileceği kaydedildi. Beşiktaş, beş Ocak'ta Antalyaspor'la oynayacağı süper final maçı öncesi bir futbolcunun koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Beşiktaş'ta bir futbolcunun koronavirüs testi pozitif çıktı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada futbol A takımımızın teknik ve idari heyetiyle sporcularına beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Katar'ın Doha kentinde Fraport Antalyaspor'la oynayacağımız Turkcell Süper Kupa finali öncesinde seyahat gereklilikleri kapsamında kovid on dokuz P C R testi uygulanmıştır. Yapılan testler neticesinde bir futbolcumuzda pozitif bulguya rastlanmıştır denildi. Açıklamada test sonucu pozitif çıkan futbolcunun izolasyon ve tedavi süreçlerinin başlatıldığı da kaydedildi.
Lille'de forma giyen Yusuf Yazıcı'nın devre arasında takımdan ayrılması gündemdeyken yıldız futbolcunun menajeri Adem Cebeci konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bildiğiniz üzere Antalya'da çok güzel bir kamp dönemi geçirdik.
Fransa'nın Lille takımında forma giyen Yusuf Yazıcı'nın menajeri Adem Cebeci, milli oyuncunun transfer haberleri hakkında açıklamalarda bulundu.
Gününde sezondan hem anlık olarak dinlendik hem de arkadaşlarımızla daha çok.
Yusuf Yazıcı'nın transferi konusunda Lille cephesinin görüşünü aktaran Cebeci, Yusuf gibi oyuncular her zaman oynamak ister. Yusuf da sahada olmak istiyor. Oyuncunun belli bir marka değeri var. Lille bunların düşmesini istemiyor. Lille başkanı Yusuf'un yüzde yüz oynayabileceği bir kulüp varsa oraya göndermeye sıcak baktıklarını söyledi şeklinde konuştu. Galatasaray ve Trabzonspor'un Yusuf Yazıcı'ya olan ilgisinden bahseden Adem Cebeci, Fatih Hoca milli takımda Yusuf'a ilk on numara veren kişi. Hocanın Yusuf'la alakalı düşüncelerini biliyorum. Kendisini çok seviyor ve ilgi duyuyor. Trabzonspor Yusuf'u satarken bir madde koydu. Olası bir Türkiye'ye geri dönüşte ilk hak Trabzonspor'un. Trabzonspor'un izni olmadan biz de kimseyle anlaşamayız. Yusuf'un önceliği Avrupa'dan devam etmek. Bir tarafta doğup büyüdüğü ve kaptanlığını yaptığı bir kulüp var. Diğer tarafta Fatih Hoca var. Ona çok büyük bir saygısı var. Yusuf'un tekrar gerçek Yusuf kalitesini anlayabilecek bir ortama ihtiyacı var diyerek sözlerini noktaladı. Yıldız oyuncu Trabzonspor'la son sezonda otuz dört maça çıkmış ve bu maçlarda dört gol üç asistlik katkı göstermişti. Lille kariyerinin özellikle ikinci sezonunda çıkışa geçen milli futbolcu yirmisi ilk on bir olmak üzere toplam kırk iki maça çıktı ve bu maçlarda on dört gol beş asist yaptı. VavaCars Fatih Karagümrük İtalyan yıldızı Andrea Bertolacci'ye veda etti. Fatih Karagümrük'te Kayserispor'a transfer olan Andrea Bertolacci ile yollar ayrıldı. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, kulübümüze değerli hizmetlerde bulunan Andrea Bertolacci'ye teşekkür eder, yeni kulübü Kayserispor'da başarılar dileriz ifadeleri yer aldı. yirmi sekiz Aralık'ta Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı yaptığı açıklamada Bertolacci ile iki buçuk yıllık anlaşmaya vardığını duyurmuştu. otuz yaşındaki Bertolacci bu sezon ligde forma giydiği on beş maçta yedi gol attı. Basketbolla devam edelim. Türk Hava Yolları Euroleague'in on sekizinci hafta karşılaşmasında Anadolu Efes deplasmanda Unics Kazan'a yetmiş beş altmış yedi yenilerek dokuzuncu mağlubiyetini yaşadı.
Türk Hava Yolları Euroleague'in on sekizinci hafta karşılaşmasında Anadolu Efes deplasmanda UNICS Kazan'a yetmiş beş altmış yedi yenilerek dokuzuncu mağlubiyetini aldı. Anadolu Efes basketbol takımı Türk Hava Yolları Avrupa Ligi on sekizinci hafta maçında deplasmanda Rusya temsilcisi UNICS Kazan'a yetmiş beş altmış yedi yenildi. Lacivert Beyazlılar Avrupa basketbolunun kulüpler düzeyinde bir numaralı organizasyonunda bu sezon dokuzuncu mağlubiyetini yaşadı. Ev sahibi ekip ise on birinci galibiyetini elde etti. Lacivert Beyazlı ekip Avrupa Kupalarında oynadığı yedi yüz kırk beş karşılaşmada dört yüz yirmi dört galibiyet ve üç yüz yirmi bir yenilgi yaşadı. Anadolu Efes iki bin bir iki bin iki sezonundan itibaren katıldığı Türk Hava Yolları Euroleague'de ise dört yüz doksan yedinci maçını oynadı. Avrupa basketbolunun en büyük organizasyonunda iki yüz altmış yedi galibiyet elde eden lacivert beyazlı ekip, UNICS Kazan yenilgisiyle iki yüz otuzuncu mağlubiyetini aldı. Spordaki gelişmeleri sizlerle paylaştık değerli izleyenler. Hafta, hafta içi yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.